Merhaba arkadaşlar, Borsanalizim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Tüpraş hissesinin teknik analizini detaylı bir şekilde ele alacağım. Bu hisseyi son zamanlarda sıkça analiz ediyorum çünkü mevcut piyasa koşullarında bazı hisseler diğerlerine göre daha fazla yatırımcı ilgisi görüyor. Amacım sizin talep ve beklentilerinize en uygun analizleri sunmaktır. Burada önemli bir noktaya değinmek istiyorum. Videoların izlenme oranları ve geri dönüşleri benim hangi hisselere daha fazla odaklanacağımın belirlenmesinde kritik bir rol oynuyor. Bu yüzden videoları izlerken beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum bırakmayı ihmal etmeyin. Her geri dönüş benim için çok değerlidir. Şimdi hissemize bakalım. Hissemize bir önceki videosunda şundan bahsettiydim. Bir fiyat hareketlerinden bahsettiydim. Şimdi bu fiyat hareketleri beni neyi oluşturduydu? Düşen dip, düşen tepe, düşen dip ve düşen tepe noktalarını oluşturmuştu. Şimdi buradaki oluşturduğum yüz kırk dört T L'nin çok kuvvetli bir e, direnç bölgesi olduğunu, birazcık daha yukarı çıkıp yani yüz elli, yüz kırk dokuz, yüz elliye doğru gidip tekrar aşağı doğru salınım olacağını, aynı zamanda bakın ne günüymüş burası, beş ve altı Mart, beş altı Mart arasında bir gap boşluğumuz var ve bu gapı illaki geri döneceğini ve buradaki gapı kapatacağını söylemiştim ve şu an itibariyle baktığımız zaman artık buradaki bizim düşen, bir yükselen gapımız kapattı, düşerek buradaki gapımızı kapatmış oldu. Şimdi son zamanları, şimdi günümüze gelelim. Günümüzde ne oldu? Artık benim için şuradaki yüz yirmi üç T L çok kritik bölgede. Niye kritik bölgede? Şimdi fiyat hareketlerinde nasıl yorumlanır? Önce bir devamını getirelim. Ne dedik? yüz kırk dörde kadar, yüz kırk yediye kadar gitti. yüz kırk dördü kırdı. yüz kırk dördü üzerine tutunamadı ve aşağı doğru salınım yaptı. Yaptı ama nereye kadar salınım yaptı? Bizim için yüz yirmi üç T L seviyesine kadar salınım yaptı. Eğer ki bunun aşağısına kadar kendisini salarsa ne olacak? Burada yeni bir düşen dip oluşturacak. Eğer bu düşen dip oluşursa benim için hisse bazında kötü bir yorumlamadır, kötü bir gidişattır. Kötüden kastım şudur: düşen pozisyonunu koruyordur. Ve bu düşen pozisyonunu korumasından çıkması için peki nasıl bir yol izlenecek? Onu söyleyeyim. Şimdi bu tarafları unutalım. Hissemiz geldi. Tam yüz yirmi üç T L'de kaldı. Şimdi yüz yirmi üç T L'de ne kadardır sürede kalıyor? Baktığımız zaman bakın bir, iki, üç, dört, beş gündür burayı test ediyor. Bakın iğne, mum iğnelerini bırakıyor, mum uçlarını bırakıyor ve bir türlü kırılıp gelmiyor ki bunu biz ne zaman gördük? Şubat ayında gördük. yirmi beş Şubat, yirmi altı Şubat aylarında, günlerinde gördük. Bakın iki defa test yaptı, kırmadı, yükseliş oldu. Aynı keza burada şimdi dört beş defa test yapıyor ama bir türlü kırılım gelmiyor. Şimdi kırılım gelmeme yönü üzerine konuşalım. Şimdi burada yüz yirmi üç T L geldi. Yeni bir düşen dip oluşturmadan tekrardan bir yükselişe geçersem ama bu yükseliş, tekrar altını çiziyorum, bir önceki benim düşen tepemin üzerinde, eğer üzerinde kapanış yaparsa, yani bu ne olur? yüz elli iki T L'ler olur. Yani şuradaki yüz elli bandını yukarı doğru kıracak ki ne olacak bu sefer? Bir adet yükselen tepe oluşturacak. Peşine düştüğü zaman, yani bu düzeltme olacak. Ne düzeltmesi bu? Şuradaki yükselişin bir konsol-, konsolidasyon sürecine girecek. Girdikten sonra benim bir önceki düşen tepemin, düşen dibimin pardon, üzerinde kapanış yapacak ki ben diyeceğim ki evet, artık bu hisse düşüş pozisyonundan çıktı, yükseliş pozisyonuna girdi. Peki illa ki bunun yükseliş pozisyonuna mı girmesi lazım? Hayır tabii ki. Şimdi yüz kırk dört, şimdi bunun bir toparlanma süreci illa ki olacak. Çünkü hisse uzun zamandır düşen pozisyon içindedir ki baktığımız zaman zirveden yüzde kaç düşmüş? yüzde kırka yakın bir düşüşümüz var. Bundan sonra eğer ya range, yani belli bir aralık arasında gidip gelecek ve buradaki düşüş pozisyonundan çıkacak ve kendisini bir nokta toparlanma süreci olarak nitelendirecek. E, hissemizin dip bölgesi olarak bu seviyeleri söyledim. Şimdi bu seviyeler benim buradaki Şubat ayının sonunu çektiğim videoda şurada bir kapımız vardı, yükselen kapımız. Bunu kapattı. Kapattıktan sonra son zamanlardaki Türkiye olayları, faizin arttırımından kaynaklı düşüşümüz daha sert bir şekilde devam etti. Ee, şimdi mevcut piyasa koşullarında toparlayalım. Toparladığımızda eğer ki hisse yüz yirmi üç T L altında kapanış yaparsa ben bu hissenin nereye kadar? yüz on altı T L'lere kadar, yüz on altı buçuk T L'lere kadar gerileyebilir. Buraya kadar on da kırarsa yüz on T L'lere kadar gerileyebilir ki buraya kadar gerileceğini pek de fazla zannetmiyorum şu anki gidişatla. Ama daha da kötü olaylar, haberler tabii ki mevcut piyasa koşullarına gelirse maalesef ki fiyatlar baskılanır, baskılandıkça fiyatlar düşer. Bunlar teknik analizin dışında gerçekleşen olaylardır. Peki teknik analiz nedir? Bizim nerede gireceğimizi ve nerede satış yapacağımızı söyler. Şimdi hissemizin dip bölgesi budur. Yavaştan artık burası ne dedik? Kuvvetli bir ne bölgesi burası? Destek bölgesi şu taraf. Destek bölgesine alacağı tepkili ilk gideceği yer bizim için yüz otuz yedi T L'lerdir. Ondan sonra yüz kırk dört T L'lerdir. Ama hisse önemli olan neredir? yüz yirmi üç T L altında kapanış yapmamasıdır. Eğer yüz yirmi üç T L altında kapanışı yaparsa ben size stop noktası olarak da yüz yirmi T L seviyelerini stop noktası olarak belirleyebilirsiniz. Eğer ki bu seviyelerden girdiyseniz. Ama zaten uzun vadeli yatırımcıysanız Uzun vadeli yatırımcı da buradaki fiyat hareketlerini takip ederek hissenin ne zaman düşüşünün son bulacağını, bakın her seferinde yeni bir dip oluşturuyor. Ne dip bunlar? Düşen dip. Eğer ki yüz yirmi üç T L altında kapanış yaparsa yeni bir düşen dip oluşturur. Bu da düşüş pozisyonunu koruduğunu gösterir. Anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.